Değerli izleyenler merhaba. Serbestiyet ve Gezgin Adam T V stüdyolarına hoş geldiniz. Manavgat Hedef Akademi sponsorluğunda hazırlanan P D R saatinde bu hafta Manavgat İdeal Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Merkezi Genel Koordinatörü, uzman rehberlik öğretmenimiz Sayın Fatma Çetin hocamızla beraber öğrenme ve öğrenmeye dair temel meseleleri masaya yatıracağız. Doğduğu anda en çaresiz olan, bakım ve desteğe en çok gereksinim duyan canlı insandır. İnsanın ihtiyaçlarını karşılayabilmesi, doğa koşullarından ve çevrenin tüm olumsuz etkilerinden korunabilmesi ancak zaman içerisinde gerçekleşebilen bir gerçekliktir. Yaşamını koruyabilmesi için çeşitli beceriler geliştirilmesi, eğitilmesi ve toplumun öngördüğü değerleri kazanması gereken insanoğlu, kendisine yeten ve üretken bir konuma ulaşıncaya kadar davranışlarının yaklaşık yüzde doksan beşini öğrenir. Öğrenme, insan yaşamının hemen hemen her aşamasında yer alan bir olgudur. Tutumların, değerlerin, davranışların, sembolik anlamların kazanılmasında öğrenme önemli bir etkiye sahiptir. İnsan doğduğu andan ölümüne kadar olan süreçte yaşamının her anında öğrenme eylemini bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde gerçekleştirmektedir. Görünüşte insan için basit gibi görülen öğrenme eylemi özünde çok karmaşık bir yapıya sahiptir. İnsan nasıl öğrenir sorusu hala akademik çevrelerde birçok bilim insanının gündeminde olan ve güncelliğini koruyan bir konudur. Bu açıdan birçok bilim insanı geçmişten günümüze insanın nasıl öğrendiği ve öğrenmede hangi süreçlerin etkili olduğu üzerine araştırmalar gerçekleştirerek bu konularla ilgili kuram ve yaklaşımlar geliştirmişlerdir. Gezgin Adam Dergisi ve Serbestiyet T V, Manavgat Hedef Akademi sponsorluğunda sizler için sınavlara yaklaşılan bir dönemde öğrenme konusunu sorularla aydınlatmaya çalışıyor. Ömer Kaçmaz'ın hazırladığı P D R Saati programında bu hafta uzman psikolojik danışman ve rehber öğretmen Fatma Çetin öğrenme, öğrenme sorunları ve çözümleriyle ilgili sizlerden gelen soruları yanıtladı. Fatma Hocam, P D R Saati programına hoş geldiniz.
Hoş buldum hocam.
Hocam malum geçen hafta da söylemiştik. E, izleyenlerden gelen e, mail kapsamındaki sorulara yanıt vermeye devam ediyoruz. E, öncelikli olarak şunu söyleyeyim, çok fazla aslında farklı konularla ilgili soru geliyor. Ama biz hani editörler olarak sınavların da yaklaşmasından dolayı, yaz döneminin de gelmesinden ötürü e, öğrenmeyle ilgili temel e, meselelere değinmek istedik. Bu konularla ilgili izleyenlerden gelen soruları sizlere sormak istiyoruz. İsterseniz direkt şuradan başlayalım. Ee, öğrenme hocam daha çok neyi ifade ediyor? Mesela velilerimiz işte okula gidiyor, öğretmenlerle konuşurken öğretmenler diyor ki e, çocuğunuz çok iyi öğreniyor ya da biraz daha düşük seviyede öğreniyor ya da öğrenirken zorlanıyor. Temelde öğretmenlerin ya da bizlerin gündelik yaşantıda kastettiği öğrenme neyi ifade eder?
Öğrenme, Hayatın her alanında karşımıza çıkan kavramlardan biridir. Öğrenme, gerek akademik alanda yer alan bireyler için, gerek okul alanında yer alan öğrenciler için, gerekse hayatın her alanında rol alan bireylerin karşısına çıkan kavramlardan bir tanesi. Öğrenme deyince aslında birçok perspektif, birçok konu alanı karşımıza çıkmakta. Çünkü öğrenme sadece bir bilgiyi okuma, bir bilgiyi ezberleme değildir. Öğrenme biyolojik yani fizyolojik, psikolojik ve davranışsal bir edimdir aslında. Öğrenme bireyin hayatında kalıcı izli, e, nispet, nispeten kalıcı izli davranış değişikliğidir. Ve aynı zamanda öğrenme yaşantı yoluyla gerçekleşen bir eylemdir aslında.
Hocam peki e, öğrenme üstüne bu kadar çok şey söylüyoruz, tanımlar yapıyoruz, büyük büyük şeyler söylüyoruz ama ya insan nasıl öğreniyor hocam?
Hı hı.
Yani bu işin sırrı nerede?
Hocam, e, öğrenme başlangıçta bireysel bir kavramdır. Tabii ki okullarımızda ya da diyelim ki toplu alanlarda eğitim yaparken öğretim faaliyetini e, kalabalık ortamda ve aynı anda gerçekleştirebiliyoruz değil mi? Mesela sınıflarımızda kırk kişi olsun, yirmi kişi olsun ya da tek bir öğrenci olsun fark etmeksizin bu eylemi gerçekleştirirken aslında bir hazır bulunuşluk gerekiyor. Öğrenme bu hazır bulunuşluğun yanında bireysel bir e, süreçtir aslında. Mesela aynı konuyu sınıfta öğretmen kırk kişiye anlatırken bazı öğrencilerimiz çok iyi anlarken ve bunu hemen e, hayatına tatbik edebilirken ya da o bilgiyi hafızasına alırken bazı öğrencilerimiz ise öğrenme konusunda zorluk yaşayabilmekte. Dolayısıyla öğrenmede hazır bulunuşluk, bireysel farklar, tekrar etme, e, öğrenmeye yönelik ilgi ve istek gibi e, konular karşımıza çıkmakta. Eğer ki mesela özel gereksinimli bazı bireylerimiz var. E, onların öğrenme alanlarında biyolojik sorunlarla karşılaşıyoruz. Hatta nörobiyolojik sorunlarla karşılaşıyoruz. Ama bunun dışında, bu bireyler dışında öğrenmeyi gerçekleştirirken e, bu söz ettiğim unsurların yerine getirilmesi gerekiyor hocam.
Hocam peki öğrenirken yani yaş kaç olursa olsun yöntemsel farklılıklar var mı? Mesela insanoğlu öğrenirken daha çok hangi yöntemleri kullanıyor?
Tabii ki hocam, öğrenirken farklı farklı yöntemleri kullanmaktayız. Bu yöntemler görsel, işitsel, kinestetik ya da dokunsal yöntemler olarak karşımıza çıkmakta. Genel olarak insanların büyük çoğunluğu görsel öğrenme yüzde altmış oranlarında, diğer işitsel öğrenmede yüzde otuz civarında ve kalan yüzde on, yüzde beş gibi civarda dokunsal öğrenmeyi kullanmakta. Tabii ki şöyle bir durum da söz konusu. Bazı insanlar hem görsel hem işitsel, bazı insanlar işitsel, kinestetik ve bazı insanlar da tüm bu öğrenme yöntemlerini bir arada kullanarak öğrenmeyi gerçekleştirebiliyor. Mesela öğrenme ile şu kavramı ayırt etmemiz gerekiyor. Mesela bir sınava hazırlanırken sınava bir aylık bir süremiz var diyelim ve bu bir aylık sürede Biz her gün belirlemiş olduğumuz konuyu çalışarak, tekrar ederek ve gündelik hayatımızda uygulayarak artık bu bilgiyi kendimize mal edecek bir seviyeye geldiğimizde biz bu öğrenme eylemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Ama diyelim ki sınava yine bir aylık sınav süremiz var ve biz çalışmıyoruz, çalışmayı erteliyoruz. Ta ki sınavın son bir akşamı. E, son bir akşam o gün sınava çalışırken yine bütün bilgileri hafızamıza alabiliyoruz. Burada işte ezberleme kısmı karşımıza çıkıyor. O ezberle bir gün öncesinde ezberlemiş olduğumuz bilgiyle yine başarılı olabiliriz. Yine o sınavdan geçebiliriz. Ama o noktada öğrenme eyleminin gerçekleştiğinden söz edemeyiz. Mesela daha geçmişteki programlarımızda sizinle yaptığımız programlarda şundan bahsetmiştik. Ezber konusundan bahsederken demiştik ki bir tarihçi ya da bir ilahiyatçının ezber yapmasının gerekli olduğundan bahsettik. Evet, doğru, gerekli. Bu bir yöntemdir aslında. Bununla birlikte diyelim ki matematik öğreniyorsunuz ya da el sanatları ile ilgili bir alanda e, zanaat ediniyorsunuz. Bunları işte öğrenirken sizin birebir uygulama yapmanız gerekiyor. O uygulamayla yaşantınızı hayata aktarmanız gerekiyor. Eğer ki bunu gerçekleştirirseniz öğrenme o noktada işe yarıyor. Ve aslında mesela görsel dedik, işitsel dedik, dokunsal dedik. Bu öğrenme yöntemlerini kullanırken bir de şöyle yaptığımızda öğrendiğimiz konuyu ya da bilgiyi karşımızdaki başka bir bireye anlattığımızda öğrenmenin kalıcılığına da katkı sağlamış oluyoruz.
Fatma Hocam, peki e, sorunlar ne yani öğrenme sürecinde? Mesela özellikle burada Manavgat bölgesinde sizin e, bir rehber öğretmen olarak karşılaştığınız öğrenme sorunlarını üç beş başlık altında toplayacak olursak sizin deneyimleriniz bize bu sorunların ne olduğunu söylüyor?
Öğrenme ile ilgili en büyük sorunlarımız artık ne yazık ki öğrenmeye karşı bir isteksizlik olması hocam. Bu bir boyutu. Diğer yanda da e, anne ve babaların çocuğun kapasitesini ya da potansiyelinin üzerinde o çocuğa aşırı bilgi yüklemeye çalışması. Yani ya bir tarafta ilgisizlik var, bir tarafta da kaldırması zor. Yani bireyin başaramayacağı, bireyin potansiyelinin yetmeyeceği ya da zekasının yetmeyeceği şekilde bilgi yüklemesi var. İşte diyelim ki öğrenmeye karşı isteksizlik. Bir birey normal zeka düzeyine sahip olan bir bireyin öğrenebileceği belirlidir. Ama bu öğrenebileceği öğrenmeyip kendi zekasını, dikkatini, ilgisini başka yöne yönlendirdiğinde ne yazık ki gençlerimizin ya da öğrencilerimizin e, potansiyellerinde, yeteneklerini, becerilerini açığa çıkartmalarında eksiklikler söz konusu olabiliyor. Yani diyelim ki bir öğrencimiz e, resme meraklı olsun, sanata meraklı olsun ya da tarihe, coğrafyaya meraklı olsun. Bu bilgileri aslında birazcık çabayla, birazcık desteklemeyle o öğrencimizi iyi bir duruma geçirebilmemiz mümkün. Ama ilgisiz bir şekilde, geçen haftalarda bahsettik. Mesela teknoloji bağımlılığı günümüzde çok yaygın. Öğrencinin ilgi ve yeteneğini ilgisiz alanlara aktarmak ya da gününü sadece tırnak içinde boş meşguliyetlerle geçirmesi bizim karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi.
Diğer yandan bazen öğrencilerimiz gerçekten çok fazla çaba sarf ediyorlar ama ne yazık ki o öğrenme eylemini gerçekleştiremiyorlar. Çünkü burada hem zeka söz konusu, hem yetenek ve beceriler söz konusu, hem de öğrencinin o konuya yatkınlığının olmaması. Dolayısıyla öğrenci olsun ya da bir birey olsun, ilgi ve isteği neyse ilk olarak bunların doğru bir şekilde belirlenmesi gerekiyor. Bununla birlikte yanlış öğrenmeler. Mesela matematik öğrenirken e, ezber yapmaya yönelmek aslında bir yanlış davranıştır. Çünkü matematik ezberle olacak bir ders değildir. Matematikte öğrenilen bilgilerin birebir uygulanması gerekiyor. Bu uygulamalar yapılmadığında yine karşımıza sorunlar çıkmakta. Ya da kaygı. Kaygı özellikle sınava hazırlık dönemindeki bireyler için bir nebze olsun gerekli. Çünkü neden? Tetikleyici bir unsurdur. Yani bizim sınava çalışmamızı sağlar. Bizi bir hedefimiz olduğunu hatırlatır ve buna karşı gerekli olan eylemlerimizi yapmamız konusunda bizi yönlendirir. Ama bu kaygı gerekenden fazla olduğu zaman bizim öğrenme eylemimiz sekteye uğrayabilir. Bu da e, karşımıza çıkan yanlışlardan bir tanesi. Dolayısıyla öğrenmenin fizyolojik ve psikolojik bir e, kavram olduğunun farkında vararak eylemlerimizi, öğrenme ortamımızı buna göre düzenlememiz ve bu şekilde ilerlememiz gerekiyor hocam.
Şimdi hocam ben burada kişisel e, yorumunuzu çok merak ediyorum. Şimdi Manavgat'ta çok ilginç bir tabloyla karşılaşıyoruz biz.
Hı hı.
Mesela sayısal öğrenci sayısının anormal derecede fazla olduğunu görüyoruz. Yani bugün için geldiğimiz noktada çok kalabalık bir lisede bir tane ya da iki tane eşit ağırlık sınıfı e, ama hiçbir şekilde sözel sınıfı yok. Ama bir bakıyorsunuz beş tane altı tane sayısal sınıf var.
Hı hı.
Şimdi deneme sınav sonuçlarını ya da e, devletin düzenlediği sınav sonuçlarınıza baktığınızda ise sayısal sınıfta çok ciddi başarısızlıkların olduğunu görüyorsunuz. Yani bu da bize şunu gösteriyor. Çocukta sayısal öğrencisi olma potansiyeli yok. O çocukta sözel ya da dil grubu öğrencisi ya da eşit ağırlık öğrencisi olması gerekirken bu çocuklar gitmişler ve sayısal bölümü tercih etmişler.
Hı hı.
Orada okumuşlar ama sınav sonucunda da başarısız olmuşlar. Çocuklar sayısal öğrencisi olmadığını fark edemiyor mu? Yoksa bu noktada mesela rehber öğretmenler, okullardaki rehber öğretmenler, kolejlerdeki ya da dershanedeki rehber öğretmenler çocukların potansiyelinin ne olduğu noktasında onları doğru yönlendiremiyor mu? Yani siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Hocam burada tabii ki hem bireysel faktörler var hem yönetimsel faktörler söz konusu. Mesela çocuk gerçekten yani yeteneğinin ya da bilgisinin hangi derse uygun olmadığını, yani sayısal alana ya da sözel alana uygun olmadığını bilmeyecek birey, birey sayısı azdır hocam. Yani hani aslında ben sözel mi, sözelciyim ama sayısala gittim diyen kişi sayısı zaten azdır. Burada hocam yanlış yönlendirmelerden bahsedebiliriz. Bu yanlış yönlendirmelerin de tabii ki haklı gerekçeleri olabilir. Çünkü neden? Ee, günümüzde sözel alanlarda, sosyal bilimlerde alım sayısı azaldığında ya da bir diyelim ki devlet memuru olma konusunda zorluklar yaşandığını göz önüne alırsak bireyler e, sayısal alanlardaki alım oranının yüksek olduğu bölümlere yönelmek için böyle bir tercih yapıyor olabilirler. Yani birazcık gelecek kaygısı da söz konusu. Ama Kısa vadede alınmış olan bu tedbir ne yazık ki karşımıza daha farklı sorunlarla e, çıkabilmekte. Mesela diyelim ki birey e, zorlayarak da olsa o sınavı kazandı diyelim. Üniversiteye gittiğinde yine başarısızlıkla karşı karşıya kalabiliyor. Üniversiteye gittiğini farz edelim. Bu defa da meslek hayatına atıldığında aslında ben bu mesleği hiç istemiyordum şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Ne yazık ki işte burada yanlış yönlendirmelerin, e, bireyin bilgisinin ve yeteneğinin neye uygun olduğunun doğru bir şekilde tespit edilmemesinin sonuçlarını görüyoruz hocam.
Hocam son yirmi yılda hortlamış olan bu düşüncenin siz kişisel olarak kısa vadede çözülebileceğine inanıyor musunuz? Yani kısa vadede yönlendirmeyi yapan kişilerin çocukları gerçekten doğru yönlendirebileceğine inancınız var mı?
Hı hı. Hocam kısa vadede tabii ki zor ama orta vadede bunları toparlamamız mümkün. Çünkü hani e, kısa vadede yapmamız için e, sorunların az olması lazım ama şu anda karşılaştığımız birden fazla çok sorun olduğu için kısa e, vadede zorluk yaşayabiliriz. Ama bunun tabii ki de toparlanması imkansız diyemeyiz hocam.
Hocam o zaman biraz e, çözüm odaklı olalım.
Hı hı.
E, şimdi öğrenme sorunu yaşayan gençler, çocuklar, yani sizin bu insanlara karşı çözüm önerileriniz ne?
Hı hı.
Yani öğrenme zorluğu nasıl üstesinden gelebilirler?
Hı hı. Aslında bence en başta öğrenmeyi sevmekle ve öğrenmeyi öğrenmekle başlamak gerekir. Şimdi şöyle bir e, düşünce karşımıza çıkabilir. Öğrenmeyi sevmekten kastımız nedir? Yani aslına bakarsanız dedik ya başlangıçta, öğrenme sadece bir kitabı açıp bilgiyi almak değildir. Öğrenme bireyin kendini o ortama hazırlaması, o konuyla ilgili bir ön hazırlık yapması, o alanla ilgili araştırmalar yapması ve yaptığı çalışmaların kendisine, çevresine ya da diğerlerine ne tür fayda sağlayacağını belirlemesiyle ilgilidir aslında. Bunları belirleyip öğrenmeyi eğlenceli hale getirdiğinde birazcık da olsa bireyin bakış açısı değişebilir. Yine aslında öğren, mesela öğrenmeyle ilgili e, bireyin aslında öğrenmeyi bir hayat tarzı haline getirmesi gerekiyor. Yani hani ben bugün e, bir konu öğrendim ya da sınavımı geçecek kadar konu öğrendim değil. Bu kısa vadede zaten bizim işimize yaramaz. E, bizim uzun soluklu düşünmemiz gerekiyor ve öğrenirken biraz da e, içinde bulunduğumuz zamana uygun bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Örneğin bizim bundan yirmi yıl önceki yaşantımız ile bugün geldiğimiz yaşantımız arasında tabii ki de farklar var. Mesela bugün e, teknoloji hayatımızın her alanında ve biz de bunu kendimizi uydurmaya veya uygun halde davranmaya adapte etmeye çalışıyoruz. Bunun gibi okullarda e, mesela daha e, çok eski zamanlarda rehberlik hizmetleri sınırlı bir sayıda verilirken ya da rehberlik e, kapısının e, rehberlik e, alanını ismini bilirdik ama orada ne tür hizmetler sunulduğunu bilmiyorduk ya da nasıl destek alınır bilmiyorduk. Ama bugün günümüze geldiğimizde rehberliğin hayatımızın her alanında karşımıza çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla öğrenme de aslında böyle bir şey. Yani bir konuyu öğrendik. Bu artık bizim için yeterli diye bir dünya söz konusu değil.
Biz her zaman değişime ve bilgilerimizi kaliteli bir şekilde, işlevsel bir şekilde, şekilde artırmaya odaklı olabiliriz hocam.
Ee, Fatma Hocam ağzınıza sağlık diyorum. Varsa son sözlerinizi de alayım. Ondan sonra bize ayrılan sürenin de zaten yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Teşekkür ederim hocam. Sadece şunu söyleyebilirim. Ee, öğrenme zorlamayla, baskıyla olabilecek bir eylem değildir. Öğrenme hazır bulunuşlukla ve koşulların uygun bir şekilde elverişli hale getirilmesiyle gerçekleşebilir.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Manavgat Hedef Akademi kursları sponsorluğunda hazırlanan bir P D R Saati programımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine Fatma Çetin hocamızla beraber sizlerden gelen sorulara yanıt aramaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Esen kalın, sağlıkla kalın.